What is this dirty moonshine of which you speak?
iki falan. Ama o kadar. Sonra düştük, özümüze döndük. Baktım Nova'lar falan. Silver'a kadar da yolum vardı. Berbat da oynuyordum. Siz de biliyordunuz zaten. Bana tahammül ediyordunuz. Hatta bazılarınız etmeyip sövüyordu direkt. İşte ben onları var ya. Eşşoğlu eşek. Sanki babandan şey mi doğdun? Ee, Kenes mi doğdun? Mesela bu yaratıkları öldürsün. Bu tehditleri ortadan kaldırsın diye. Tek bildiğim bu. Mojido. Yok. Mojido yok. Mojit o zehirlim.
Jamir yok.
Moji. Hoş geldin dostum. Herkese Moji'den çay. Duvarda anahtar var. Hadi lan. Dur. Heh. Çıtır kızlar nereye, nereye de giderler. beş bin abone hedefi koyarım. Koa'yı, boşluğu, Teo'yu alır. Neydi? Birkaç iyi adam klibi çektiririm. beş bin abone. iki dolar desen on bin, on bin dolar, on bin dolar. üç ile çarp otuz bin T L. Boşluğa iki, Koa'ya iki, Teo'ya iki versem yirmi dört bana. Acımak yok. Biz yaşadık, siz de yaşayın. Bize bunları izlettiler. İyi adam. Burada bir Yonca Evcimik dinletirim size var ya, kendinizden geçersiniz ha. Yemin ediyorum kafanızı duvarlara vurursunuz. Ona göre. Siz daha kanser görmediniz. Hadi başlayalım. Madem ayıyla ızdırap çekmemi istiyorsunuz. Hadi öyle yapalım. Nasıl nesil? İşte ondan sonra böyle manyak oldu o nesil. Skyrim'deki <clears throat> yerdeki paraları niye almadım? <clears throat> Çünkü malım ben. Malım ben. Görmedim bile, fark etmedim bile alındığını. Ben sadece grafik, dekoratif olarak orada duruyor sandım. Ya kestirme diye bir şey var. Niye yoldan gideyim ki?
De baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Driver number three signed. This team is looking good.
Şefik, Sabri, Videoyun Batu. Bunların hepsi benim haremimde şimdi.